Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. EUPWR Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar şu şekilde gördüğümüzde hızlı değişimlerin olduğunu görmekteyiz en azından Europower'da. Şu şekilde baktığımızda al ve sat sinyallerinin birbirine çok yakın ve şu anlık da MACD'nin de olumsuz tavrına devam ettiğini görmekteyiz. En azından sıfırın aşağısındaki hareketler gördüğünüz üzere. Şimdi baktığımız destek direnç noktalarından bahsedeyim sizlere arkadaşlar ve en son şu sinyal geldiği için biraz daha aşağılara çekilme gibi gözüküyor. EUPWR gün içerisinde galiba aynen 240'lı seviyeleri zorlamış ama şu an 233'te arkadaşlar solu almakta, yani piyasa kapandığında bu şekilde. Destek olarak 227.2 ve 225.3 önemli bir destek. Direnç olarak da 239.8 ve 237.5 önemli bir direnç noktamız arkadaşlar. Ama şimdilik şu ve şu MACD'nin olumsuz durumları olduğundan dolayı ben sizlere dikkat edin derim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça